Bunu bir videoda söyleyeceğim, hiç aklıma gelmezdi. Ama galiba geç kalıyorum. Geç kalmamışım. Pazartesi gününe rağmen İstanbul'daki trafik oranı inanılmaz azdı. Taksim'deki bu katlı otoparkı eskiden hiç sevmezdim. Aşırı korkunç gelirdi. Şimdi yenilenince biraz daha iyi olmuş ama yine de biraz ürkütücü. Saçlarım kıvırcıkken böyle kendimi başka gibi, biri gibi hissediyorum yani. Bambaşka biri oluyorum bence. Çok fazla gün ışığı. Taksim'de hayat başlamış. Peki benim bu saatte Taksim'de işim ne? Ofiste veya adliyede değilsem tabii ki de arabuluculuk görüşmesine gidiyorum arkadaşlar. Bu arabuluculuk görüşmeleri sayesinde gerçekten diğer diğer Türkiye'm gibi diğer diğer İstanbul'un her noktasına gidiyoruz. Görüşme nerede olacaksa oraya gitmek zorundayız. Yapacak bir şey yok. Ee, bu seferki Osman, Osman, <laughs> Osman Bey tarafında konuşamayacağım. Birazdan anlatacağım. Saçlarımı hemen toplayacağım bir yerde oturunca. Buradan sonrası metro ile devam edeceğim. Ama şu anda vaktim var. Buradaki kahve dünyasında oturacağım. Kahve içerim diye düşünüyorum. Toplantıdan şimdi çıktım. Ama bulmak için yine bir yarım saat falan bayağı bir dolandım. Yani insanlar adres kısmına bir sokak adı, bir tane de no koyuyor ve şak diye bulmamı falan bekliyor. Gerçekten bütün Şişli yollarını hatim ettim herhalde. Bir ara dedim herhalde bulamayacaksın Şebnem diye bir sinir <laughs> sinir şeyi geçiriyordum tam. Sonra kendime geldim. Karşı taraf böyle kırk beş yıllık bir avukattı. kırk beş yıl. Bir yani aynı işi kırk beş yıl yapmak bilmiyorum ya. Çok uzun. <laughs> Çok uzun. Hedeflerim arasında o kadar uzun süre bu işi yapmak yok, yok yani. Acaba şu an sesim geliyor mu? Şimdi yeniden arkadaşlar metro. Şişhane'ye geri dönüş. Hadi bakalım. Bu arada bu, bu boğazlı kazak beni olduğundan biraz daha kilolu göstermiş. Yani sıkıyor mu sıkmıyor mu bilmiyorum ama böyle bilmiyorum. Şu anda bakıyorum.
O kadar kilolu değilim. Yanlış seçim kurbanı olmuşum bence. Hele şöyle aşağıdan çekeyim. Gıdık. Bu. Bad Hair Day. Şimdi arkadaşlar hazır İstiklal'e kadar gelmişken minik bir pasaj turu diyorum. Ne dersiniz? Bence çok mantıklı. Beyoğlu İş Merkezi'ne girmeyeceğim. Oraya girersem çıkamam. O yüzden çok minik bir Terkos'a gireceğim. Zaten Terkos tam yolumun üstü. Aslında Beyoğlu da yolumun üstü ama neyse. Ay, nefes nefese kaldım. Çünkü Şişhane metrosu gerçekten cehennemin dibinde olduğu için çıkmak on yedi saat falan sürüyor. Bunu en aza indirmek için ben de yürüyen merdivenlerden falan yürüyerek çıktım. O yüzden bir tık nefes nefeseyim. Terkos'ta benim favori e, dükkanım. Alt katta köşede bir tane bir teyze vardı. Bilmiyorum hala o teyze mi şey yapıyor da o. Oraya bakacağım hemen, bakayım neler var. Bu arada izlemek isterseniz pasajlarla ilgili bir videom da kanalımda mevcut.
A few moments later.
Arkadaşlar Terkos pasajı tırt. E, alt kat, alt katı beş dakikada bitirdim. Yani neredeyse bütün mağazalara girip çıktım. Böyle bir ara dönem oluyor ya bazen pasajlarda, öyle bir dönemde bir ürün bulamadım. Yani bir tane ceket beğendim, seksen beş lira dedi, böyle hani asker yeşili bu havalarda giymek, ama seksen beş lira beni biraz düşündürdü. Gerçi pasajlarda artık o kadar ucuz bir şey de kalmadı. Neyse yani hiçbir şey yok pasajlarda. O yüzden şimdi bana ofis yolları. Şu gözlerimin altına bakar mısınız? Böyle bir şişkinlik mi diyeyim? Bir böyle çökmüşlük mü bir şey yani, çok kötü gözüküyor. Dün zaten hiç rahat uyuyamadım. Yani o kadar uyuyamadım ki en sonunda Spotify'dan böyle hani dalga sesleri falan açtım. O çalı çalı öyle uyudum ama ona rağmen yani altı yedi kere uyanmışımdır. Herhalde o da hemen buraya yansıdı. <laughs> Yoksa normalde yani burası pürüzsüz, imkansız böyle şeylerin olması. Artık günün yarısını yediğime göre geri kalan yarısını da çalışarak yemeyi düşünüyorum. Ama öncesinde bir öğle yemeği yiyeyim. Sonra tamamıyla kendime işe adayacağım. Burası benim atıştırmalarımı tuttuğum yer. Şöyle bir şey var. Süper var ama ben şunu yiyeceğim galiba birazcık. Bir iş gününü daha ardına bıraktım arkadaşlar. Şimdi Pars'a gideceğim. Biraz Pars'ı seveceğim. Ama giderken tabii ki de enerjimi daha da yükseltmek için şöyle bir kendime gelmek için hemen şöyle bir playlist açacağım. Biraz iki binler pop diyelim. Aslında aklımda böyle sabahtan beri şey çalıyor, Backstreet Boys.
So hard to believe. Walk with me and maybe.
Hadi bu şarkı bana gelsin. Çok anlamlı bir şarkı geldi gerçekten.
Arkadaşlar ben videoda başladığım yere geri döndüm. Şimdi şu makyajdan kurtulacağım. Yani kaç saattir yüzümde. Zaten artık yarısı gitti, yarısı kaldı. Cildime nefes aldırmak istiyorum. Bu arada saat dokuza geliyor artık. Videoyu kapatmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Yani son üç dört videodur bunu fark ediyorum. Ne zaman ben bir video koysam abone sayımda düşüş oluyor. Yani iki abone, üç abone kesin gidiyor. Hani bu şey mi demek yani sen video yükleme mi demek oluyor bilmiyorum. Belki de devam etmemem lazım. Bilmiyorum. Neden böyle bir şey oluyor? Onu merak ediyorum. Böyle kafama takıldı yani. Biraz beni unmotive ediyor. Anlamadım yani. Niçin? Ne bileyim. Makyajımı çıkartmaya devam edeceğim. Artık burada da videoyu sonlandırıyorum. Şu dakikaya kadar eğer beni izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.